Ulan hadi Keko bas. 1, 2, 3. Ulan Keko, ulan Keko bu kadarcık ağırlığı bile kaldırmıyorsun. Eskiden eski halim olsaydı var ya seni mahvederdim. Ama şimdiki halimle bebek oldum ya. Gerçekten çok mutsuzum. Ya sormayın, şu düştüğümüz hale bakın arkadaşlar. Yani gerçekten çok sıkıldım ya.
Neyse arkadaşlar, dua edelim de Aref bizi düzeltsin, yoksa bu halimizde kalacağız. Baksana milletin içinde küçücük kaldı.
Hiç sormayın arkadaşlar ya. Herkese baksanıza, herkes bir şey koşuyor. Bak bu adam koşuyor. Keko ağırlık kaldırıyor. Bu çocuk boks yapıyor. Bu adam boks yapıyor. Şu basket oynuyor. Aha, orada King Kong'la Godzilla var. Onlar belki bir yolunu biliyordur.
Ne var çocuklar, oyunumu niye böldünüz?
Ya şey King Kong ya, biz böyle küçük kaldık ya, bize bir büyü yaptılar. Bizi bundan kurtarabilir misin acaba?
Biraz düşüneyim bakalım. Sizi bu halden kurtarabilir miyim? Arkadaşlar sanırım bir planım var. Ama önce Godzilla'ya sormam lazım.
Sonra lütfen bizi iyileştirin ya, bıktık bu halimizden.
Godzilla, sence bizim iksirimizden bunlara verelim mi ya? Ama çok az kaldı. Hangisine vereceğiz ki? Bir oyun oynatalım ve o oyunu kazanan tek kişi alırsın. Bir kişi eski haline dönsün. Nasıl fikir? Gerçekten çok mantıklı konuştun. Hadi çocukları oyun yerimize götürelim. Evet çocuklar, oyun yerimiz burası. Çılgın bir parkur. Bu parkuru en kısa sürede tamamlayan kişiye iksirimizden vereceğiz.
İyi de burası korkunç duruyor. Ya ölürsek içeride?
Riske girip kazanmak istiyorsan oyna. Eğer ki bebek gibi kaçacaksan sen bilirsin. Ya eski haline döneceksin ya da böyle takılmaya devam et.
Hop kardeşim ya, kanalımıza abone olmayı unuttun ya. Krallığımıza katılmayı sakın unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Hadi dostum abone ol.
Arkadaşlar doğru söylüyorlar ya. Ben böyle kalmak istemiyorum. Eski halime dönmek için içeri gireceğim ben. Ben de gireceğim içeri, ben de.
İkiniz korkmuyorsunuz, ben neyden korkuyorum ki? Ben de giriyorum lan içeri.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi o piti piti yaparak ilk içeri gireceği seçiyorum. O piti piti karamela sepeti. Evet, ilk fakir sen giriyorsun.
Tamam, ben girerim, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar vallahi giriyorum ya. Gerçekten korkuyorum. Zamanı başlatabilirsiniz. Hop, başladı zamanım arkadaşlar. Buradan geçeceğim. Korkunç. Evet arkadaşlar, korkunç lav var burada. Başlıyorum buradan, hop buraya zıplayabildim. Ya gerçekten korkunç duruyor arkadaşlar. Ya zıplayamazsam karşıya. Neyse hop buraya da atlayabildim. Ve bir sonrakine de atlayabildim arkadaşlar. Gerçekten korkunç ya. Ya lava düşersem gerçekten öleceğim eski halime dönmeden. Neyse buradan buraya atlayayım. Buradan buraya. Vallahi korkunç duruyor ya arkadaşlar. Bu ne? Burası ne kadar korkunç ya. Orada motor var. Ne işe yarayacak acaba? Hop bu bir arkadaşlar. Hop iki arkadaşlar. Hop 3. Vallahi korkuyorum arkadaşlar. Ara çok açılmaya başladı. Geride dönemem bu saatten sonra. Neyse şöyle devam edeyim arkadaşlar. Bu 4, bu 5, bu 6. Gelmek üzereyim, gelmek üzereyim. Arkadaşlar burası çok sıcak oldu. Neyse burayı da atladım. Burayı da atladım. Tamam. Son kalan yer burası. Hop buraya da atladım. Ne yapacağım arkadaşlar acaba? O karşıda bir sandık var arkadaşlar. O sandığı mı almam gerekiyor? Evet sanırım buradan geçemem. O tarafa geçmem lazım arkadaşlar önce. Şöyle içeriden göreceğim çünkü hedef alamıyorum tam yoksa. Şöyle bakalım. Şuraya değmeden.
Hazır mısınız? Uçuyorum arkadaşlar. <gasps> Geldim arkadaşlar. Dur bakalım bu sandıkta ne varmış. Bakalım hemen. Oha, 3 tane elmas blok vermişler arkadaşlar. 3 tane elmas bloğum olmuş oldu. Neyse şöyle geçelim arkadaşlar. Buradan nereye uçacağım acaba? Hadi bakalım nereye gideceğiz? Hop. Evet arkadaşlar, üstüne geldim buranın. Hop şöyle inelim. Hop, buradan böyle gideceğim sanırım. Tamam tamam, sakinim buradan. Hop buraya atlayacağım. Buradan böyle hop buraya atlayacağım. Buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya. Buradan da buraya atlarsam buradan buraya. Evet şimdi az kaldı. Az kaldı. Hop buraya. Evet arkadaşlar, şu karşıdaki mora zıplayacağım. Hop buraya da atladım. Buradan şu köşeye atlamam lazım. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Başaracağım sanırım. Buradan buraya, buradan buraya. Şimdi koşturuyorum. Hop buradan buraya, buradan şöyle. Anam arkadaşlar bakın buraya tuzak kurmuşlar düşeyim diye. Neyse buradan geçtim. Buradan da şu rampadan şuraya ama biraz gerilmem lazım arkadaşlar şöyle. Of. Tamam biraz bacağım acıdı ama. Evet arkadaşlar geldim ben, sıra sizde, bakalım kaç dakikada gelmişim.
Fakir gayet başarılı. Tam 2 dakika 19 saniyede buraya gelmişsin. Helal olsun sana.
Teşekkür ederim. Ben sırada kimi seçiyorum biliyor musunuz? Sırada zengin yapsın arkadaşlar. Zengin istiyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi basit bir parkur ya. Buradan mı korkacağım? Giriyorum valla. Hazırsanız gireceğim arkadaşlar şimdi içeri. Buradan buraya atlayacağız arkadaşlar. Burada buraya atlayacağız. Durun bakalım. Buradan buraya arkadaşlar. Vallahi korkuyorum ha. Buradan şöyle atlarsam. Buradan buraya geldim. Vallahi bu yataktan buraya atlayabilir miyim? Atladım vallahi arkadaşlar. Buraya da geldim. Bakalım ben kaç saniyede yapacağım arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım. Buradan böyle gelelim. Gerçekten korkunç duruyor burası. Vallahi bakalım buradan karşıya atlayabilecek miyim? Hop atladım arkadaşlar. Neyse buradan buraya. Hadi bakalım. Yapacağım ya. Fakirden daha güveniyorum kendime. Fakir kim ki? Ezin tike. Burada buraya atlarım. Ben kas çalışmasam da arkadaşlar bunlardan daha güçlüyüm. Ben size söyleyeyim ha. Çünkü ben zenginim. Bunu sakın unutmasın kimse. Aha buraya atladım arkadaşlar. Acaba doğru bunlardan birine seçmem mi gerekiyordu? Sanırım hayır. Buradan buraya geçtim. Bak karşıda kapı var. Karşıdaki kapıya nasıl geçeceğim ya? Bakayım. Aha orada bir şeyler var. Sanırım bu motoru binmem gerekiyor arkadaşlar. Vallahi bindim. Şöyle geri gelelim. İleri gelelim. Motoru çevirelim. Sonra karşı uçmam gerekiyor sanırım. Hadi bakalım. Hop. Evet arkadaşlar. Geldik. Hop bırakalım motoru. Ne çıktı? Aha bana da 3 tane diamond block çıktı. Sanırım fakire de çıkmıştı arkadaşlar. Böyle geri alalım motorumuzu. Ondan sonra şuradan karşıya uçacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop. Of. Tamam çok güzel uçtum. Burada inelim arkadaşlar. Buradan şöyle bir merdivene geleceğiz. Buradan devam edelim. Hop. Şuradan şöyle hop. Allah. Baksanıza buradan düşerdim az daha. Hop böyle geçelim. Hop böyle geçtim. Buradan da böyle şöyle yola geldim. Burada ana bu ne arkadaşlar? Resmen Cross'a benziyor oyunlardaki. Neyse. Buradan şuraya atlayalım. Buradan buraya atladım. Hop bidik. Arkadaşlar vallahi bu bebeklikten ben kurtulacağım sanırım. Yalnız da ben yapacağım. Kerem komiser falan hikaye zaten. Tırt arkadaşlar. Buradan böyle devam edelim. <gasps> Az daha yolu görmedim. Düşüyordum az daha. Dalgınlığıma geldi arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle aradan geçelim. Buradan zıplamam lazım. Evet çok güzel. Bakalım buradan zıplayabil.
Evet arkadaşlar vallahi başardım, geldim. Başardım arkadaşlar, ben de başardım. King Kong abi kaç saniyede yaptım, kaç dakikada yaptım?
Birden daha iyisin. Tam 2 dakika 4 saniyede yaptın. Helal olsun zengin. Şimdi sıra Kerem komiserde.
Ulan korkacak ne var? Tabii ki girer yaparım arkadaşlar. Ne var ki burada ya? Ben Kerem komiserim. Hop buraya atladım arkadaşlar. Buraya atladım. Polis olduğum için onlardan daha hızlı gelmem lazım arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere polisler daha kuvvetlidir. Daha iyidir yani. Çünkü devamlı çalışıyoruz arkadaşlar. Biz bu işi yapıyoruz yani. Buradan da böyle geldim. Evet, şimdi korkmaya başladım ama arkadaşlar yavaştan lavı görünce ben de korktum tabii ki yani. Polis olmama rağmen şuradan nasıl geçeceğimi düşünmedim değil bir anlık. Ama buradan buraya atlarım. Buradan buraya atlarım. Hop buradan hızlı geçeceğim. İzleyin arkadaşlar. Düşersem de düşerim artık. Korkum yok. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde yaptım ya. Heyecanlandım bile. Şimdiden hop buradan buraya geldim arkadaşlar. Buradan şuraya zıpladım. Aa, bu motora bineceğim tabii ki. Ben çünkü puzzle ustasıyım arkadaşlar. Benzinimiz az kalmış arkadaşlar. Hop şöyle döndüreyim motoru. Az da uçuyorduk aşağı. Aşağı uçarsak bayağı sıkıntı olur arkadaşlar. Herhalde ererim motorla beraber. Hop evet arkadaşlar başardım karşı uçmayı. Geldik. Ben de 3 tane elmas bloğumu alayım. Zengin olduk vallahi ya. Of neyse. Buradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle hemen karşı uçalım. Boom. Evet arkadaşlar geldim. Bakın hepsinden daha hızlıyım sanırım. Daha çok olmadı. Bir dakika falan olmuştur anca. Hop buradan buraya. Buradan buraya atlayalım. Ay vallahi yorgunluk çöktü arkadaşlar. Bebek olduğum için. Gerçekten bebek olduğum için arkadaşlar yorgunluk çökebiliyor böyle. Böyle biraz daha yavaş yapalım o yüzden. Vallahi bebeğim arkadaşlar şu an. Buradan şöyle atlarsam buradan böyle atlarım. Tamam böyle. Burada vallahi benim cross var arkadaşlar. Valorant'ta oynadığım cross var vallahi çok güzel. Neyse buradan buraya. Yeşil bloklara. Ana mor bloğa. Buradan hop bir dik atladım arkadaşlar buna da. Çok güzel bir şekilde hop buna nasıl atlayacağız? Zımp buna geldik. Sıra bunda arkadaşlar. En son bunda. Evet geldim ya arkadaşlar, sanırım en hızlı ben yaptım gerçekten. Hop hop. Buradan dikkat edeyim. Bakın tuzaklara bakın arkadaşlar. Bunları görmeyip düşmemiz için yapmışlar. Neyse buradan böyle, buradan da. Evet arkadaşlar atladım. Hop geldim. King Kong abi en hızlı ben yaptım sanırım. İksiri ben içeceğim değil mi?
Evet, helal olsun sana. Sen yaptın. Evet, başarılısın Kerem komiser. Ama ufak bir haberimiz var size. Biz size iksir falan vermeyeceğiz. Biz size şaka yapmıştık ya. <laughs>
Ya hayır, böyle şaka mı olur ya? Kaç saattir kaç dakikadır burada uğraşıyoruz arkadaşlar. Siz de bunları kızıyorsanız yorumlara bir yazmayı unutmayın. Gerçekten çok sinirlendirdiler beni ya. Neyse ne, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.